Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kafa topu oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik bir bölüm sizlerle arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın Euro 2016'da yeni maçlar yapacağız. En zor seviyeleri deneyeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Ama ondan önce biliyorsunuz çarkımız var. Çarkımızı deneyeceğiz. İnşallah bu sefer güzel bir şeyler gelir. Öbür seferlerde çok güzel coinler geldi. Yine çarkımızı deniyoruz ve coinlarımızı yavaş yavaş alıyoruz. Bakalım ne var burada? 220 var. 1.2 milyon coin var. Maskemiz var. 182 elmas var. Deniyorum arkadaşlar. Bastım. Gönderdim. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Kupa mı geliyor? Kupa mı geliyor? 220 bin coin geldi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Alalım hemen hemen ödülümüzü aldık. Bir çark daha döndürüyoruz. Haydi. Haydi güzel bir şey ver. Hadi lütfen. Hadi. Gel. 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 Gel bana. Gel bana. Gel bana. Uf be. 1.5 milyonu kaçırdım be. 580 geliyor mu? Uf. 350 geldi. Burada da 350 geldi. Tam 200'de elmas vardı bak. Ona çok yaklaştık arkadaşlar. 350 de buradan geldi. Bir kere daha çevirmek istiyorum. Oyunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar link açıklamada, oraya basıp oyunu buradan indirebilirsiniz. iOS ve Android için müsait oyun. Ücretsiz indiriyorsunuz arkadaşlar ve arkadaşlarınıza karşı ya da başka kişilere karşı oynayabiliyorsunuz. 2.7'yi kaçırdım. 400 geldi. 400 bin coin. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Promosyon kodu da ekranda şu an. O promosyonu da kullanıp değişik değişik şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım bir kere daha çevireceğim ben. Evet çarkı çeviriyorum. 3, 2, 1, let's go. Hadi yavrum. Hadi. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Hissediyorum. Hissediyorum. Elmas mı geliyor? 290 bin coin de buradan geldi. Çok güzel. Çok güzel. Coinlarımızı aldık, tamam mı? Şimdi rahatız arkadaşlar. Bakın size başka bir şey daha anlatacağım. Aşağıda bir çanta görüyor musunuz? Buradan bir çıkalım. Aşağıda bakın Arda Turan'ın yanında bir çanta görüyor musunuz? 3'e 10 yazıyor arkadaşlar. Bakın her 10 maç oynadığınızda buradan size bir şey geliyor. Ben bilmiyorum ne geldiğini ama şöyle bastım bakın 7 maçınız kaldı. 7 maçı da oynadıktan sonra kazanmanıza gerek yok. Ya kazanmanıza gerek yok demiştim. Kazanacaksınız arkadaşlar ama 10 maç kazandıktan sonra buradan bir ödül geliyor size. O ödüllerin de değişik değişik şeyler geliyor. Hadi neyse çok bıdı bıdı yaptık. Şimdi hemen maça gidiyoruz. Ve burada var ya yıldız da geç, efsane de geç, şampiyon geç abi geç. Fantastik'e gireceğim ben. Sadece 19 kişi var Fantastik'te. Yani kesin iyi oyunculardır ama bu sefer de bir Fantastik'te denemek istiyorum. Tam 55.000 coin giriş. Bakalım 100.000 coin alabilecek miyiz arkadaşlar? Gelsin rakip. Rakip de diyordur. Abi 30 bininci sıradasın, ne işin var burada? 19 kişinin arasından seçiyoruz biz ya. 19 bin demişim. 19 kişinin arasından bir kişi geliyor. Hadi bakalım. Bakalım kaçıncı sırada arkadaş. Rakip aranıyor. Gelir şimdi gelir. Hadi gel koçum. Gel. Korkma gel. Gelecek gelecek. Şimdi gelecek.
Hadi. Promosyon kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu da direkt aşağıdaki linke basarsanız, telefondaysanız tabii ki bastığımı direkt indirebilirsiniz. Arıyor, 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 arıyor. Bir şey bulamadı şu an. Daha arıyor. Hadi. Gel koçum. Geldi, geldi, geldi arkadaşlar. Rakibimiz geldi. 4297. sırada. Yani bizi hamhamlayacak. Büyük kafam yapsam. Özel şutu aldım. Topu durdur. Görünme ekstra ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Buzlanma yapayım ya. Buzlanma da yardım ediyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'yu almış. Tacını almış. Gözlükleri giymiş. Bakalım neler yapacağız. Haydi başlıyoruz. Yeniliriz. Kesin yeniliriz ama bakalım. Oo, adam güzel oynadı. Güzel geldi. Güzel geldi. Oo, adam güzel oynuyor lan. Vallahi güzel oynuyor. Geçme, geçme. Atarım ben de atarım. Sen atarsan ben de atarım. Gel. Aha. Ulan var ya. Adam ballı, yemin ederim ballı. Ha, 3-0 yaptı lan. Hemen şöyle alayım. Abi adam mahvediyor bizi. Lan bir kere izin ver. 5-0'ı. <laughs> Doldurdu. 6-0. Abi ne yapıyorum ben ya? Yine atamadım. Ha attım ama bir gol attık. Tamam tamam tamam. Nazar da edeceğim de yok. Bağlantı gitti. Ha geldi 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 geldi. Abi ne biçim vuruyorsun sen öyle ya? Nasıl vuruyorsun öyle? Ha hadi gir. Gir. Oh. Aa, o nasıl gol değil hoca ya? Yapma hocam, yapma ya. O nasıl gol değil ya? Bu gol bari, bu gol. What? <laughs> At abi. Ulan vallahi bak şu balı görüyor musun balı? Abi adam var ya. Efsane oynuyor ya. İzin vermem, izin vermem koçum. İzin vermem. Sen onu yaparsan ben de bunu yaparım. Hadi gel, hadi gel. Atamadım. Adam kaleyi büyüttü. Ben ne yapayım şimdi? Of, 9-1. Abi. Gole doydum yemin ediyorum. Bu nedir ya? Hadi. Abi adam çok güzel oynuyor. Vallahi inanılmaz güzel oynuyor. Yani mahvetti diyebiliriz. Rezil olacağız ya. Abi 11'e 1 ya. 12'ye 1. Mahvetti mahv. Lan bari bir tane daha atayım ya. Ayıp ayıp. Abi adam çok güzel <laughs> oynuyor. Mahvetti. Ya biraz insan biraz saygı yapar ya. 14'e 1 olur mu abi ya? Olacak iş değil. Bir gol attık ha. Attık attık. Abi ne biçim vuruyorsun sen? Aha. Geldi mi? Geldi mi? Gelmedi.
Aha. Abi vallahi güzel oynuyor. <laughs> Abi öyle bir mahvetti ki bizi. Hadi yavrum. Oh be, attım be. 16'ya 3. Şunu 5 yapayım rahatlarım. Şunu 5 yapayım rahatlarım diyeceğim de adam da bize doldurdu. Hadi hadi. Bunu çıkartırsa vallahi çıkarttı ya. Abi ne biçim vuruyor? O kafalar nasıl vuruyor öyle? Cristiano Ronaldo diye mi ki o kafayı öyle vuruyor? Şuna bak ya, ben neredeyken adam ne biçim vurdu be. Abi 20'ye 3. Mahvetti mahv. Abi şans şans. <laughs> Abi bu ne biçim yeni, böyle bir yenilgi olmaz ya. Böyle bir yenilgi olmaz abi. İnanılmaz. Abi vallahi gole öyle doydum ki. Mahvetti beni mahv. Lan bari bir 3 yapayım, 5 yapayım şunu. Terbiyesiz. 100.000 coin gitti. Terbiyesiz ya. Vallahi terbiyesiz ya. Hiç saygısı yok ha. Son golü vermeyeceğim lan. Son golü vermeyeceğim. 24'e 3. Rezillik. Mahvetti. Bir şey diyemiyorum. 100.000 coin'im gitti. Ama adam 4000. sırada. Adam çok maç oynamıştır kim bilir ha arkadaşlar. İnanılmaz maç oynamıştır. Ben buradan böyle hemen çıkıyorum. <laughs> Çünkü bayağı bir yenilik. Abo, avaraj mavaraj kalmadı. Son bir kere de şarkımızı çevirelim arkadaşlar. Oyunu dediğim gibi indirebilirsiniz. Link açıklamada. Promosyon kodlarımız da var. Onları kullanın arkadaşlar. 220.000 coin daha geldi. Çok güzel. Bunu da kullanalım arkadaşlar. Ödülü hemen alıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kafa topu oyununu indirebiliyorsunuz. Link açıklamada. Çok söyledim. Çok bıdı bıdı yaptım. Hadi görüşürüz. İlhan Kaçar. Bye bye.